Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi bir soruda soruyor bir arkadaş. Diyor ki tüyleri almak hangisi caizdir, hangisi caiz değil hocam? İnsan yüzünü, elini, ayağını vesaire, kaşını filan hangisi caizdir, hangisi caiz değil? Bunu da bir detayıyla, delillerle söyleyebilir misiniz? Şimdi alimlerimiz bu konuda üç yere bölmüşler. Üç meseleden. Birini Allah Teala emretmiş, birini haram kılmış, birine süsmüş. Emrettiği tüyler alınsın diye nedir? Fıtrat gereği olanlardır. Hazreti Ayşe'nin hadiste geçtiği gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İmam Müslim, Buhari rivayetiyle. Aşra minel fıtra. 10 şey fıtrattandır. Kass-ı şarib, büyükleri kesmek, alttan böyle kısaltmak, hafiflemek. Ve ifa'il lihye, sakalı serbest bırakmak. Ve sivak, sivak ve istinşakil ma, burnuna su çekmek abdeste. Ve tırnakları kesmek ve gaslil baracim, ayağının altı, parmağını, ayağının parmağını abdeste hilellemek ve nitfe'ş şa'r, ıbıt, koltuk altını tıraş etmek ve halkıl ana, etek tıraşı ve intikasil ma. 10 tane mesele nedir? Bunlar Allah Teala bize emretmiş bunları tıraş etmeyi. Şimdi bu hadiste kaç tane tüy var? Demek ki bu hadiste bize emredilen nedir? Büyük kesmek. Büyüğü kesmek nedir? Kass-ı şarib. Büyüğü alabilirsin. Bir mahsuru yoktur. Alttan alırsın. Hatta bazı alimler demiş, Hanefi alimler, Şafiilerde de var. Büyüğü tıraş ediyorlar. Kazıyorlar. Ama asıl olan kısaltmaktır. İhanet geçiyor. Yani tam kısaltacaksın. Kazsan da olur bazı rivayete göre. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem büyüğünü kazmamış. Hazret sahabeler kazmamış. Hatta Hazret Ömer'in büyüğü böyle ele gelirdir. Kızarken sahabeler diyorlar bakardık Hazret Ömer büyüğünü tavlıyor böyle tutuyor yani böyle sınırından. Orada anlardık Hazret Ömer kızmıştır. Demek ki büyük tam tıraş olmaz. Ama olsa da bir mahsur yoktur. Ama biz Resulullah'ın sünnetine uygulamayı tazim ediyorsak almamamız lazım. Ama ne yapmamız lazım? Bugün de anladığımız 4 numara diyelim tıraş edebiliriz. Evet. Burada büyük dedik. İkincisi ne diyor? Şeyden tüyle ilgili ve netfil ibd. Koltuk altındaki pis tüyleri almak.
Bir de halkıl ana, etek tıraşı. Üç taneye burada Allah Teala bize emretmiş demek. Üç şey. Büyüğü keseceğiz, koltuk altındaki pis tükleri alacağız, bir de etek tıraşı yapacağız. Ama etek tıraşında da alimler bir güzel tespit etmişler. Resulullah birinde netif diyor, birinde halk diyor. Fark nedir? Netif yonmaktır, halk kesmektir. Onun için alimler diyorlar koltuğun altındaki pis tüyleri yolmak lazım. Yolmak nedir? Yani çekiyorsun. Yen cımbızdan yen ade diyorlar. Böyle yapıştırıyorsun, çekiyorsun. Bu daha sağlıklıdır. Çünkü onu çektikçe o demek ki temizlenirmiş. En iyisini Allah bilir. Resulullah'ın diliyle bize öğretmiştir. Ama etek tıraşında almak iyi değil. Adeyle almak iyi değil. Neyle neydir? Cületle kesmek lazım. Kazmak lazım onu. Bugün de tıp da bunu ispat etti. Tıp diyor ki koltuk altını kesmek iyi değil. Çünkü kokuyu şeyi canlandırıyor. O cület canlandırıyor. Onun için almak hadisteki gibi daha iyidir. Hem kokuyu azaltır hem de tüyü zayıflatır. Etek tıraşında tam tersi. Almak zararlıdır şeyden adeyle çekmek yani yonmak zararlıdır ama tıraştan kazmak daha faydalıdır. Bugün de tıp diyor kazmak avrat mekanını etek tıraşında insanı oranın derisini dir tutar. Yani böyle sağlam yapar. Her zaman büzülmez, sağlam olur. Ama yonmak ne olur? Oranın şeyini büzülür. Özellikle bizim bayanlar bizim doğuda, yani doğu değil bütün İslam aleminin doğusunda, yani batılılar değil bizler Müslümanlar bu adet sünnete aykırı olarak yayılmış. Ne yapıyorlar? Adet avrat mekanını neyle alıyorlar? Adeyle alıyorlar. Ade nedir? Bir yapışkan bir maddedir. Tüyü tutuyor, çekiyor hepsini. Aynen cımbız gibi tek tek çekiyorsun, bu toplam çekiyor. Bu toplam çekerken tıp diyor ki bu deri ne oluyor? Zedeleniyor. Zamanla ne oluyor? Büzülüyor. Şeyi kaçıyor. Bu zaman avrat mahalli özellikle kadınlarda bir 10 sene 15 sene sonra çabuk yaşlanma gibi büzülür. Bu da çirkin olur. O da kocasına lazım. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hikmeti koltuk altını demiş. Yolun yani çekin ama şeyi ne yapın? Tıraş edin yani kazın.
Sonra haram kıldığı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tüylerden alması nedir? Kaş. Hacibeyn. Hacib. Kaş. Erkek kadın kaşını alması nedir? Haramdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Buhari Müslim'de Abdullah İbni Mes'ud'un hadisiyle La'anallahu l-vaşimati vel-mustevşimati vel-namisati vel-mutenammisati vel-mutefellicati lil-husni el-mugayyirati halqillah. Nedir bunun anlamı? Diyor ki Allah lanet etmiş. Neleri ya Rabbi? Bunları, bu sıfatları. Vaşimet, dövme yapanlar. Eskiden dövme yapan. Mesela bir tane hal gibi bir dövme, bir tane bir nokta koysa burasına kalıcı dövme haramdır. Kalıcı. Geçici olsa bir şey mahsuru yoktur. Kalıcı bir tane hal yanağına koysa, yani eline koysa haramdır. Ve keyfe dövüyorlar. Bayağı resim yapıyorlar. Bunlar hepsi haramdır. Allah'ın lanetine. Allah resmen diyor Buhari Müslim'de Resulullah diyor Allah bunları lanet etmiş. Ve namisat nedir? Kaşlarını cımbızla çekiyorlar, inceltiyorlar. Bu da haramdır. Sonra vel felc nedir? Dişlerin arasını eskiden açarmışlar, güzel görünsün. Bu da nedir? Allah'ın halkını değiştiriyor. Bu da caiz değil. Demek ki burada bize önemli olan nedir? Kaşını bir kadın inceltse, cımbızdan alsa bu nedir? Caiz değil. Haramdır. Haramdır. Hiçbir şekilde caiz değil. O zaman kadın kendi kaşını olduğu gibi bırakır. Ama alimler diyorlar kaşın arası buna dahil değil. Bu müjdeyi de buradan bayan kardeşlerimize verelim. Kaşının arasını alabilirsin. Ama kaşına hiç dokunamazsın. Racih olan kaşının arasını alabilirsin. Bir de kaşın çok uzadı, çok uzadı. Bazıları fahiş çıkıyor. Onları makasla kesebilirsin. Ama almak cımbızdan inceltmek muhakkak caiz değil. Bir kısmı da kaşı tıraş ediyor olduğu gibi ondan sonra kalem çekiyor. Burada hile şer'iye yapıyor. Diyor ki ben almadım, tıraş ettim. Kimi aldatıyoruz mübarekler? Kimi aldatıyoruz? Olmaz. Alimler diyorlar bu da ona dahildir. Bazı alimler fetva vermişler de bugünlerde o da bizim televizyonda ağzı olanlar gibi konuşuyorlar. Onlar da geçersizdir. Muteber değiller. Evet.
Nams nedir dedik? Tıraş etmek, kaşın arasını almak, arası değil, kaşı inceltmek şeydir. Caizdir inşallah. Caiz değil, haramdır. Kaşın arası caizdir. Bir de kadının yüzünde tüy var ise, büyüğünde, o da fahiş tek tek çıkıyorsa, kadın yüzündeki tüyü alabilir, bir mahsuru yoktur, erkeğe benzemez. Bunda bir müjde. Elhamdülillah. Hiçbir mahsuru yoktur. Üçüncü, bir de neyi haram kılmış Allah Teala? Erkek sakalını kessin. O da haramdır. Erkeğin sakal tıraşı haramdır. Hiçbir şekilde halal değil. Bütün hadisler ufurul liha, urhul liha, çoğaltın, serbest bırakın hadislerde Buhari Müslim'de geçiyor. Müşriklere benzemeyin. Sakal tıraşı kesinlikle haramdır. Hiçbir muteber alim sakal tıraşı olur, mekruhtur dememiş. Hepsi icmaen haram demişler. Dönün İbni Abidin en son müteahhir Hanefiler dendir. 100-150 sene önce vefat etmiş. O bile haram diyor. Dönün Haşiyet İbni Abidin'e. Bütün Hanefi fıkhı dört mezhep sakalın kesmesi haramdır. Bakmayın bugün de sakalsızlar parlatmışlar, kolonya vurmuşlar, yen kürsülerde, yen televizyonda fetva veriyorlar. Biz döneceğiz kitaplarımıza. Hepsi haram diyor. Ha sakalın ölçüsü nedir? Bunda ihtilaflı bir konudur. Benim bunun konusunda bir makalem var. Sakal dinen gereklidir. Orada dönebilirsiniz. İnternette var. Ölçüsü nedir? Bir tutamdan az olmaması lazım. Alimler öyle demiş. Biraz az olabilir ama vafra olsun. Vafra hadise getir, çoğaltsın. Ama bir tutamdan sonra ihtilaflıdır. Bir kısmı demiş tam serbest bırakacaksın. Onların da delili var. Bir kısmı demiş bir tutam. Önemli olan bir tutam olsun, ondan sonra önemli değil. Kimse kimseye inkar edemez. İhtilaflı bir mesele. Evet. Bir de üçüncü mesele nedir? Bazı meselelere Allah Teala süsmüş. O da nedir? Kadının eli ve ayağı. Bununla ilgili bir cevabımız vardır bizim. Bu konuda alimler ihtilaf etmişler demiştik. Ama racih olan elden ayağı alabilir. Hiçbir mahsuru yoktur elhamdülillah. Kadın elin ayağının fazla kıllarını alabilir, tüylerini çıkartabilir. Bir mahsuru yoktur. O, kocası için süslenmek babından bir mahsuru yoktur. Bunu da yapabilir. Budur arkadaşlar. İnsanın bedenindeki hangi kılları, hangi tüyleri alabilir, hangisini alamaz? Bu da budur. Allah Teala daha iyisini bilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.